Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte son oyuncuda son oyun son oyuncuda Bedwars oynayacağız. İnşallah. Çoktandır girmiyorum arkadaşlar. Çoktandır oyun on, e, giriş yapamamamın sebebi monitörüm kırıldı. Ka- mavi ekran geldi. Mavi ekran verdi. Tam monitörü buldum, bilgisayar mavi ekran verdi. Ben de anlamadım. Heh, girdim sonunda. Ah yok. Giremedim. Çoktan girmediğim için şifreyi yanlış yazmış olabilirim. Hatalı şifre diyor. Şöyle yaparsın. Allah Allah. Niye? Yo, kapalı. Allah Allah, anlamadım arkadaşlar, neden oldu? Çözemedim bak şu an. Şifreyi mi unuttum lan yoksa? Hayır. Şifre hatalı diyor. Sil bunu. Ha. <laughs> Kendim açıp açıp kapatıyorum bu arada arkadaşlar. Son e, dört tane yedi vardı sonunda, onu unutmuşum. O yüzden açmıyormuş. Şöyle bir şey yapsak. Sandık mı? Nerede sandık? Hediye sandık gibi bir şey diyor. Nerede? Çok bilmiyorum arkadaşlar oyunu. Neyse bir şöylemesine gidelim. Hemen gidelim. Allah. Şu şöyle bir olsun, tamam. Parkurda çok iyi olduğum söylenemez. Gerçekten çok iyi değilim parkurda. Bak son anda oyunda çıktı ya. Şerro. Bak bir et boş gelecek, bana gelmedi. Aynen bak turkuaz boş geldi. Bu da oyundan çıkması yok mu peki? Şöyle. Tamam.
Dayı A F K. Oha dayı yuh ya. Ama yani ne yapıyorsunuz siz? Uçuyorsunuz mu ya? Ben anlamadım ki. Aynen bak kardeş, şu an izleyiciyim. Bakalım. Mor olalım. Tek başıma olmak istemem. Bir ara ben bunu hiç yapamıyordum. Burada düşüyordum hep. Şuradan, şu aradan düşüyordum. Ne oldu? Ne oldu? İsmin ne lan? Bir dakika lan. Yok lan lan. Unutmuşum ha. Bildiğiniz unutmuşum ya. Bu ne? Ben niye aldım ki? Bu cam şeyi patlamaları engelliyor diye hatırlıyorum. Oradan gelen yok. Şuradan gelecek. Aa salak. Sen onu alırsın. Bir şöyle yapalım. Salak gibi geldim, onu öyle yaptım ya mal. Boşa gitti zaten. İkisi birden mi düştü? Yo hayır. Çok kötü. Gel gel gel. Gelsene dayı. Gel gel. Öyle bir tıklıyorum ki şu an. Ya bak bunu hiç sevmiyorum ya. Of. Tabii kıramadınız değil mi elinizle? Gel gel. Gel gel. on beş C P S'ye çıktım. Makro açmış gibi. Gel gel. Gelsene. T N T. Öldüm. Hadi bay bay. Adios amigos. Oha şansa bak. Şanslıyım. Bu da makro açmış.
Şuna dört tane ver gideceğim. Ha bu direkt gidiyor dayı. Allah'ım ya Rabbim. Oradan gelen yok. Şuradan gelecekler. Adamlar direkt bedi kaplamış. Oha be. O sırada Türkçe öğretmeni. Adamlar T N T ile güm diye yap patlatıyor ya. Olmaz ki böyle. O ses. <laughs> O değil de gel, e, bunları alınca gitmesi çok iyi. At direkt şunları. Çünkü bak bu rushlamaya gitti ya. Aa, rushlanmaz lan aslında. Öldü. Hadi iki tane daha ver. Altı. Şu an altı tane var. Bir tane daha ver. Tamam. Ya attığın yere bak. Dayı kapat, ver onu. yirmi bir tamam. sekiz tane oldu. Çok iyi. Hah, on tane. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra buradan geliyoruz. kırk. Bunu alacağım bu arada. Bir tane altın elma alalım. dört tane daha ver. O-, onu alacağım. Bir tane daha ver. Hoppa. Nereye gitti bu? Ha, yukarıdan gitti. Biri bize mi geliyor? Ha dur. Bizimki düşüyor herhalde bu. İ-, İdiot. O değil de benim düşmemi şekli peki. Kesinlikle ben düşmem arkadaşlar. Ben düşürürüm. <laughs> Değil mi? Yanlış yere koymuşuz, o değil de. Derdime derman bir derman daha, derdime derman bir derman. Şey diye soruyor olabilirsiniz, üstüne kaplasana diye. Yetmiyor. Ciddiyim, yetmiyor bu arada. Gözlerine yanlış. Hemen biz bir yola çıkalım hemen. Bak düşseydim var ya ne komik olurdu.
Buradan atlasam ölür müyüm lan? Ölürüm büyük ihtimal. Bu Angut nerede? Değil mi? Buradan düşünce öldü. Şuraya atlamaya çalışmış. Ben altın elmayı yiyip atlasam. Oha. E mavinin yatağı var. Turkuaz yok ki dayı direkt. Salak.